Denize bir şişe attınız. Şişe ağır değil mi? Peki batmıyor. Niye batmıyor acaba? Peki şişe ne zaman batıyor? Şişe su aldığı zaman batıyor değil mi? Yani şişe esasında bayağı ağır. İçindeki suyun ağırlığı ne kadar olur ki? Ama şişe su alınca şişe batmaya başlıyor. Ha, koca bir gemi yüz metre, iki yüz metre. Koca bir okyanusu geçiyor. Hiçbir şekilde batmadan, hiçbir sorun yaşamadan, bütün fırtınalardan şey gibi geçiyor. Peki o gemi su alırsa ne olur? O zaman batıyor. İnsan da öyle. Esasında dışarıdaki olayları içinize aldıkça, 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 zihninizde onu yaşadıkça, yaşattıkça esasında aynı su alan gemi, aynı su alan şişe gibi sen de yavaş yavaş batmaya başlıyorsun esasında. O zaman sormam gerekir. Kendinizi yönetebilmeniz ancak olayları yönetebilmeniz anlamına gelir. Kendinizi yönetebilmeniz ve olayları yönetebilmeniz içinse müthiş derecede bir farkındalığa ihtiyacınız vardır. Farkındalık en önemli konudur arkadaşlar. Ve bu böyle üç dakikada, beş dakikada, yarım saatte anlatamam ben size. Ama fark ettirebilirim. Şimdi şu anda hangi ruh halindesiniz? Farkında mısınız? Zihniniz hangi düşüncelerle yoruluyor acaba? Farkında mısınız? Eğer o zihninizdeki düşüncelerin farkında değilseniz birazdan sizi esir etmeye başlayacak ve sizi batırmaya başlayacak. Aynı okyanusa batan şişe gibi, gemi gibi olmaya başlayacaksınız. Belki de muhteşem bir gemiydiniz. Para yetmezdi o gemiyi almaya. Aynı sizin gibi. Ama o düşünceler aynı su gibi sizi batırdığında artık hiçbir anlamı kalmayacak. Suyun üzerine yürüyebilmeniz işte bu açıdan çok önemli. Yani olaylara batmadan, düşünce havuzunda kendinizi kaybedip oralara batmadan acaba yaşantınızı kurabilir misiniz? Eğer bunu yapamayacaksınız, almış olduğunuz bilgi ve tecrübelerin hiçbir anlamı yok. Çünkü kendinizi kaybettiğinizde artık onları kullanamayacaksınız. O gemi batarken ve su alıyorsa dünyanın en iyi kaptanı olun. Yapabileceğiniz artık bir şey kalmamıştır. Çünkü kaptanın görevi o gemiye suyu aldırmamasıdır. O gemiyi batırmamasıdır. Batarken gemi hiçbir anlamı yoktur. Birinci öncelik o suyu içeriye almamasıdır. Şimdi sen de fark ettin mi kardeşim? Çok önemli bir şey. Acaba dışarıdaki olayları, düşüncelerini böyle iyice içine alıp acaba sen de kendini yavaş yavaş batırıp ondan sonradan nasıl çıkarım diye düşünüyor musun? Artık gemi battıktan sonra işlem bitti. Biz bütün yaşamımız boyunca etrafınıza bakarsanız eğer insanların kötü olduklarını, anlamadıklarını, anlaşamadığınızı, size karşı saldırı olduğunu, başka bir şey olduğunu görüyorsunuz. Veyahut da ekonomik problemler, krizler, sıkıntıların ciddi olduğunu görüyorsunuz. Ama aynı ortamlar içerisinde müthiş başarılı olmuş kişiler de var.
Onların başarısına bakarsanız işte o gemiye suyu almayanlardır. O suyu almayanlar da müthiş bir farkındalık içinde olanlardır. Müthiş bir farkındalığın olduğu yerde şimdi şu anda bunu yapabilirsiniz. Beni dinlerken zihninizin, düşüncelerinizin dış dünyayı tamamıyla fark edebilirsiniz. En azından bir nefes alın. Bir nefes aldığınızda bile o düşüncenin yavaş yavaş kaybolduğunu, yavaş yavaş farkındalığınızın olduğunu görebilirsiniz. Şöyle bakın bakalım şöyle bir dışarıya. Şöyle bir anlamaya çalışın. O anda zihninizden düşünceler gelmeye başlayınca hemen kendinizi kaptırmayın. Bir nefes alıp ve verin. Bir anlamaya çalışın. Anlayabilmeniz için görebilmeniz lazım. Görebilmeniz için duygularınızdan, ön yargılarınızdan müthiş derecede özgür olmanız lazım. Eğer bunları yapabilirseniz o zaman bilgi, tecrübe ve başka konular sizin daha hızlı ilerlemenizi sağlar. Ama emin olabilirsiniz ki bilgi sahibi olmasanız da, hiç eğitim de almamış olsanız, tecrübeniz de olmasa, daha yaşınız çok genç de olsa, eğer o farkındalık içindeyseniz o farkındalıktan müthiş bir bilinç doğar. O bilinç, bilinçli bir eylemde olmanızı veyahut da olmamanızı sağlar. İşte bu gerçek liderliktir. Demek ki o zaman bir şey anlıyorum ki yaşam içerisinde doğru bir iletişim, doğru bir liderlik tek bir noktası vardır. Bilinçli insanların hakkıdır. Bilinç farkındalıktan doğar. Farkındalık düşünce ve dış dünyayla kendinizi özdeşleştirmediğiniz zaman ortaya çıkar. Bunu yapabilir misiniz? Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Diğeri daha zor. Devamlı batık geminin içerisinde oradan oraya koşturmaya çalışmak, boğulmamak için uğraşmak son adımlardır esasında. Orası daha zor, diğeri daha kolay. Bakın hayatınıza, batık bir gemi içerisinde oradan kurtulmaya çalışmak mı kolaydır? Yoksa batmamış bir geminin içinde yaşamak mı daha kolaydır? İşte o yüzden size anlattığım şey ilk planda zor gibi gözüküyor. Çünkü bu zamana kadar hiç kimse sizinle ilgilenmedi. Herkes dışarıdaki olayları ya da insanları, işleri nasıl yöneteceğinizle ilgileniyor. Böyle bir şeyde böyle yapmalısın. Böyle olunca böyle olmalısın. Hayır kardeşim. Bunu kim yapacak? Bunu kim yapacak? O yüzden ben seninle konuşuyorum. Dışarıdaki olaylarla değil. Beni onların hiçbiri ilgilendirmiyor. Beni sadece şu anda konuştuğum sen ilgilendiriyorsun. Sen de kendinle ilgileniyor musun? Kendinin farkında mısın? Kendi sorumluluğunu alıyor musun? O zaman bütün tablonun değiştiğini göreceksin. O zaman zihnin esasında bir egzersize ihtiyacı vardır. Yani zihin bir alışkanlık yaparak, çalışarak bir şey öğrenir. Yani bir şey öğrenmek istiyorsanız Bedeninizle, zihninizle müthiş bir şekilde çalıştırmanız lazım. Yani pratik etmeniz lazım. Basit olaylar için, günlük olaylarınız için kendinize egzersiz yapabilir misiniz? Mesela suyu içerken, ha, şimdi şöyle bir şey yapayım mesela. Her gün su içiyorsunuz değil mi? Suyu içerken şöyle acaba farkında olarak içebilir misiniz? Ha, su. Yutarken şöyle farkına varın. Şuradan gidişinin farkına varın. Ne hissettiğinin farkına varın. Her gün su içiyorsunuz. Yemek yiyorsunuz. Sigara içiyorsunuz. Günlük yapmış olduğunuz basit eylemleri sadece farkında olarak esasında yapsak ne olur biliyor musunuz? Zihin yirmi otuz gün sonra esasında eylemlerindeki farkındalığı anlamaya çalışır. Ve farkındalık alışkanlık haline dönmeye başlar. Ve zihin farkındalığı alışkanlık haline döktüğünde artık gemiyi batırmadan farkında olarak yapmayı da öğrenmiş demektir.